Zaten bir gün akşam yemeği yiyordunuz. Dediniz yemek çok güzel olmuş, onun için az yedim.
Fakirin felsefesi gözün yemekte kalması lazım. Kıymetini takdir etmek için. Doyup da artık olsa ne olur, olmasa ne olur dememeli yani. Hamd duygusunu tetikleyen odur yani. Aç kalkmak sofranın başında. Başta Bismillah diyor. Ortada tefekkür, sonunda elhamdülillah. Yediğiniz şeyi ağzınızda evire çevire bakacaksınız. Bu nimet diyeceksiniz. Kuvve-i zayika, ağız, tükürük bezleri, yutak, mide, asit ifrazı, kolonlara inmesi filan. Bütün bunlar üzerinde derin derin düşünülecek şeyler. Dolayısıyla yemek yerken bile ibadet yapmak. Ondan sonra da elhamdülillah çekerek kabul. Üç kelimeyle üstad ifade ediyor bildiğiniz gibi. Bismillah, tefekkür, elhamdülillah.